Evet arkadaşlar, bugün sizlerle karşınızdayım. Bugün denize giriyorum. Evet, dalgalar arkamda. Valla uzağa gideceğiz bak. Evet, daldık şu an. Ben kendim yapmadım bunu. Evet. Şimdi girelim hadi. Acaba bura kaç derin, kaç derinlik acaba? Sence kaç derinlikte bir yoruma yazın. Bura Amerika Yuu. Bu kadar da derin olmaz herhalde. Ben bu derinliğe girsem herhalde ölürüm. Neyse arkadaşlar, denize girme anlamına sorarsanız eğleniyoruz yani, bunu eğlenmiş gibi düşünün siz. Yani siz boğulursunuz falan demeyin, sadece eğlenin. Şu acaba şu uzak dalgalar gidersek ne olur? Onu bir test edeceğim ya. Ben çok merak ettim onu. yirmi sekizdeydi o herhalde. yirmi sekize giden. Bir tane alet yirmi sekizinci şeyinde. Aha. Tamamdır. Acaba ne gidecek ne olur? Dalgalar uçurur mu bizi yani? Öldürür bilir mi? Öldüremez bence. Ne, nasıl öldürsün dalgaya? Saçma. Bu da yunuslar var mıdır? Köpek balıkları, ey, ahtapotlar. Ya yanlışlıkla küfür ettim ya. Özür dilerim. Acaba köpek balığı varsa yoruma yazın yani. Köpek balığı var mı? Olmaya da bilir. Olabilir de. <laughs> Şu an bu derinliğe ben atlamak istemezdim valla. Siz atlar mıydınız? Allah, korktum bir yere bastım diye. F'ye basarsak iniyoruz. Bak, içimde çok kötü bir his var. O hissi asla... <laughs> İçimde çok kötü bir his var. Kesin köpek balığı çıkar bak. Ben köpek balığı görünce ben. Tut tut tut. Neyse. Videonun sonunda atlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yok, atlamayacağım ya da ben vazgeçtim. Arkadaşlar, hmm, ben videolarımı e, bir kamerayla değil de bir aletle çekiyorum. Evet, bunu siz biliyor muydunuz? Biliyordunuz, yoruma yazın. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Umarım video sevmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.